Devam ki.
Bir sevdaymış benim yüreğimde, neler geldi bu geç yaşta başıma. Neler çektim ben bu genç yaşımdan. Sevmişem ben seni yarim gelmemiş oy. Söylerim ben sevdiğime gülüme, şikayetim var tüm sevenlerime. Yüreğim yanmış da dinmiyor sesim. Söyle bana neredesin sevdiğim sen? Yüreğim yüreğine değdiği zaman, gözlerim gözlerine değdiği zaman, yarimi gurbete beklemişim. Söyle nedir benim senden çektiğim oy. Nasıl bir sevdadır ki de bilemedim. Nasıl bir aşka da düştü yüreğim. Yanar susmaz kanar benim yüreğim. Sevmişim ben seni zalim bilesin. Sevmişim seni de zalim bilesin. Oy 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 oy.